Az önceki videonun devamı arkadaşlar. Uçan kuşlar vardı. Bir tane pırıltı kuş çıkardık. Bu benim en sağlam bakıcılarımdan. Eşi bir tane çilli böyle bir kelebek gibi bir kuş var. Çok süper yavru bakıyorlar. İyi bir bakıcı oldular. Kendi yavrularını almıyoruz zaten. Sorun değil ırkı cinsi. Ama ne sürsem iyi bakıyorlar yani. Diğer Mardin yavru da kalkmış bu arada. Karanlıkta ilk çıkınca bir stres oldu, hayvan yükselemedi. Evet, durumlar böyle dostlar. Hava çok soğuk. Rahat bir çekim yapamıyorum şu an. Evet, az sonra içeri toplayacağız kuşlarımızı. Yerde biraz buğday kaldı. Bunları yerler zaten. İçeride buğdayları bitmiş. Sularını kontrol edelim. Bu da şekeri postamız. Bayağı boy post fizik yaptı o da. <clears throat> Videomu burada kesiyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Koronaya dikkat diyerek evde kal diyelim. Kuşçulara kümeste kal diyelim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.